bitti Selma. Bitti? Ha, söyledin mi Kenan'a? Tamam mı dedi, ne dedi? Üzüldü mü çok? Bir şey desene. Çok mu kötü? Bilmiyor Kenan. Bilmeyecek. E ne bitti o zaman? bari. Bitti diyorsun ya. Hiç olduk mu biz? Söyle. Hiç sevdin mi beni? Bir şey de geçti. Unut beni. Kenan'a da. Hırsından yaptın değil mi? Her şeyin vardı senin. Ama ben Kenan'laydım. Dayanamadın değil mi? Kullandın beni. O yüzden çağırdık Kenan'ı. Beni başımdan atmak için. Aşağılık yalancı! Korkun <laughs> olmuş. Sevdim beni biliyorum. <laughs> Görüyorum işte. Gitme. Gitme. Ben değil Kenan hak ediyor seni. Aldım çiçekleri. Selma ne oldu? <laughs> ne oldu? Niye toplanıyorsun? Gidiyorum da ondan. ...defolup gideceğim. Bir daha hiçbiriniz göremeyecek yüzümü. Ne? Nereye gidiyorsun? Selma yeni geldim ben daha. Her şey seninle alakalı değil tamam mı? Senden başkaları da var bu dünyada. Bir dön bak etrafına ya. Bir dön. Ramiz'i mi diyorsun? Üzdü mü seni? Kavga mı ettiniz? Ben konuşurum onunla. Terstir ama dinler beni. Ne oldu söyle, ben düzelteyim aranızı. Yapma ne olur. Öldürecek misiniz siz beni? Ne yaptım ki? Selma Selma dur Bırak şunu Bırakmam Bırak beni. ne yapıyorsun Seninle geleceğim Nereye geleceksin Nereye gidiyorsun işte senle geleceğim Kenan niye yapıyorsun Dayanamam ki bu haline. Nasıl bırakırım seni? Yanında duracağım. Elini tutacağım. Sana bakacağım. İyi edeceğim. Kenan. Kenan. Ağlama artık. Tamam bak. Geldim. Kavuştuk işte olmaz. Kavuşursak aşk olmaz. Olacak. Seni hiç bırakmayacağım söz. Gel. İzin ver iyi edeyim seni. Gel kendini bana bırak. Bana yaslan. Gel. Ver elini. Siz eski arkadaşsınız. Tabii. Akraba sayılırız. Ted, ne yapıyoruz biz burada doktor? Basit. Masaya yeni bir şey koyuyoruz. Rekabet. Rekabet için elinde bir şey olacak Ezel arkadaşım. Bizimki gibi teşkilat olacak. Vakit kaybediyoruz Ted. Aynı fikirde değilim açıklayayım. Nedir yüzdeniz? 25. 30. Ben 20 ile açıyorum Ted. Çocuk oyunu oynamıyoruz biz burada. 20 ile bu iş yapılır mı ha? Ama 25 ile yapılır. Bugüne kadar yapılmadı. Çünkü kaç? 10 senedir mi ilk defa başka birisi oturuyor bu masaya? Ağzımdan laf alıp... Rekabetsiz dürüm... ortam insanı yavaşlatır. Rakamlar yükselir, pazarlıklar azalır. Ben masaya yeni bir hareket getiriyorum. En son ne zaman 25 tane iş yaptınız Ted? Buraya gelip şimdi böyle... Yine yapmak istemez misiniz? Konuşurken yüzüme bak! Ne bu gerginlik ya Hüsnü? Kendini mi hatırladın yoksa? Burada. Ramiz Karayesi'nin karşısına ilk oturduğun günü. Hı? Bu adam burada oturursa ben giderim. Yusuf, lütfen. Ramiz Bey'le gitmişimiz var. Onu kırmak imposible. Sinirlenme. Sinirlenen yok. Biraz ciddi ol. Özet geçeyim. Bu işi daha önce yaptık. Bu masaya oturup Yusuf Bey'i kızdıracak kadar teşkilatlıyız. Son olarak 25. İzninizle beyler. Ha unutmadan. Mutlu yıllar. Ben de geçireyim. Ne yapıyor şimdi bu? ya? Bu elle benden oyun alınamayacağını bilmiyor mu? Biliyordur da... ...Ezel daha yeni açtı oyunu. Henüz bize elini göstermedi. <laughs> Ezel. Biz bir de dedim. Biliyorum Ted. Öncelik onların. Seni artık. Ama bu sene de yüzde beş düşerlerse mesela… <laughs> düşerlerse biz de size teşekkür ederiz. Mutlaka. Daha ne isteyelim Ted? Teker. Say hi to the old man, please. Sure. Dayı, burası tamam. Sende durum nedir? Oturduk laflıyoruz be yani. Hadi eyvallah. Ee, Tamer Bey anlattı. Ne anlattı dayı? Adamın korkudan dili tutulmuş. Ben de iki çift laf edeyim mi abiler? İş yapmaya çalışıyoruz. Efendi gibi. Çalıştık dersimizi. Dayının kızı üniversiteli, pırlanta gibi kız. Yaptık hazırlığımızı gittik. Ama üstümüze ateş açtılar. Babam sizden bahsetti. Nasıl mert yaptığınızı, nasıl yol yordan bildiğinizi anlattı. Böyle bir yol var mı sizin kitabınızda? Dayı olmasa ben açık söyleyeyim takarım silahı belime, çalarım amcaların kapısını. Ama durun diyorsunuz, duruyoruz. İyi de canabiler, nereye kadar duracağız? Çocuklar haklı Necip. Ha? Biliyorum. Sen öyle fazla konuşmasını sevmezsin. Ama seni susturan zorbalık mı yoksa bilgelik mi onu bilmiyorum. Ne dersin? Ha? Artık konuşmanın zamanı gelmedi mi? Ezel diye biri var. Sadece kendi hakkını aramıyor. Hepimizin hakkını arıyor. Bu adam Tek başına mı arayacak hakkını? O zaman oturup konuşalım şu Eğir kardeşimle. Allah aşkına gel böyle. İstirham ederim. Burası senin yerin. Geç otur çocuk. Sen idare ediyorsun burayı. Dedik ki paraya sıkışmışsın. Dayı ben ama bize gelmeden azin onun kasasından almışsın. Al bakayım bunu. Oraya bakma. Yeni bir iş bulana kadar idare et. Kovuldun. Kırın bacaklarını. Aferin çocuk be. Öğreniyorsun. Ne zaman döneceksin abi buraya? Kapandan o kumarhaneye. Selma yüzünden değil mi? O film işi yüzünden kapışmışsınız. Anlattı. Da. Neredeyse bir yıl olacak be abi. Ne inat varmış sizde de. Ne inadı be çocuk. İşin başımdan aşkım benim. Sen şu yılbaşı programını göster de ben gideceğim. Bekle, içeride bırakmıştım. Bitti. <laughs> Koş bak çocuğu fazla panamasınlar. Hadi, hadi. Kenan mı? Kenan yok. Geç otur istersen. Hapse girmişsin. Yattık çıktık bir iki ay. Bir şey değil. Hiç değişmemişsin. Sen de Güzel oldu yılbaşı programı biliyor musun? Kenan hazırladı her şeyi. Bu şeyle kapatacağım. Bir ihtimal daha var. Belki gelirsin sen de. ben gideyim. Hiçbir şey için geç değildir Ramiz. Yapma. Niye gelmiyorsun buraya? Ben niye gelemiyorum yanına? Böyle mi yaşayacağız yıllarca? Bu mu istediğin? Kenan, çok seviyorum Kenan. Buramdan seviyorum. Hayatım boyunca tanıyormuşum gibi. Tırnağına zarar gelse dünyayı yakacak gibi. Ama seni söyleme. Elimde değil. Bağırmak istiyorum. Kenan'ın ayaklarına kapanmak istiyorum. Gelip seni sarsmak istiyorum. Çünkü hala geç değil Ramiz. Bekleyecek misin geç olana kadar? Ben geldim buraya? Her gün bekledim seni gel diye. Unutmadım seni de diye. Ben unutmadım Ramiz. Sen unuttun mu beni? Alo. Benim ne oldu? Ne? Tamam sağ ol. gösteriyorsun bunları baba. Başka bir hayatım vardı benim kızım. Bak neler oldu. Yalnız bu yolda gidenlerin değil kızım. Ailelerinin de sonu böyle olur işte. Onun için kiminle aile kuracağına dikkat edeceksin. Ha. Merak etme o iş bitti. Hani başlamamıştı. Başlamadan bitti. Eyvah! eyvah ki eyvah! Yani başlamadan bitenden korkulur kızım. Ya baba ne diyorsun ya? Hem sen nereden biliyorsun? Ben nereden mi biliyorum? Ben annenden biliyorum kızım. Annenden biliyorum. Aman ha, aman. Bir şey yoktu ki zaten. Eyvah! Ah, yandık o zaman kızım, <Gülüyor> yandık. <gülüyor> Günaydın kardeş. Bir hatırını sorayım dedim. Sağ ol. Hayırdır? Görüşemedik ne zamandır. Rahatsız etmeyelim diye biz de aramadık. Eksik olma Necip abi. Ararım bir ara. Söz. Aa iyi. Etleri sen getir yine eskisi gibi. Ama ben burada keseceğim. Bugün yoğun biraz. Bir ara arayayım mı seni? Yaparız sofra işini. Çok geçe atmayalım. Bugün ya. Kurarız dostlarımızla meclisimizi. Biz bize sohbetleriz. Herkese ne gerek var? Gerek yok kardeşim. Rica var. Necip abin rica ediyor senden. Şimdi oraya gideceğine gel buraya biz sana burada ikramda bulunalım. Tamam. Tamam. Ne güzel toplandık. Eski günlerdeki gibi. Gerçi ben o zaman el pençe bekliyordum. Ayakta. Hey gidi günler hey. E boynuz kulağa geçmiş. Tebrik. Sen hepimizden başka çıktın Yusuf. Biz yaşlandık. Sense büyüdün. Bak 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 şişinmeye bak. Alırım ben bunu naklına. Önce öp sonra bir şey hissetmiyorum de. İyi kafa karıştırıyorsun. Sade de gelelim. Silah işi senelerdir benim. Ezelde tecrübe sıfır. Ezel kim... Bu işte tecrübe değil. Zeka konuşur. Bir sus da konuşsun o zaman ha. Yaşınıza hürmet edip geldim. Şimdi siz de benim gücüme hürmet edin. Mesele güzelce kapansın. Çok kırdın kalbimi. Çok. Beni tanıyorsunuz. O işi iyi yaptığımı biliyorsunuz. Dahası neler yapacağımı da biliyorsunuz. Bilmiyoruz. Biz senin neler yapabileceğini bilmiyoruz. Sen kim oluyorsun kardeş? Ben kardeş. Şimdilik burada el pençe duran adamım. Ayakta ...sen iyi bilirsin o hikayeyi. Şimdi sen buradan... ben buradan... ...o sandalyeye terfi ettin ya... <laughs> Kolay oldu değil mi? Şıp diye. Geçerken kimseyi sallamadım. İstesem üstlerine basar da geçerdim. Hiçbirinin sesi çıkmazdı. Ama şimdi sen susacaksın. dinleyeceğim. Onlar da konuşup bir karar verecek. Şıp diye. Niye biliyor musun? Çünkü bu adam var ya, burada oturan adam. Sen de onun yapabileceklerini bilmiyorsun. Necip abi, bu herif mi konuşacak? Ben konuşacağım Yusuf. Seneler önce kantarın topuzu kaçtı. Eskiler unutuldu. Kenara itildi. Birçok haksızlıklar oldu. Bu arkadaş haklı. Biz de sesimizi çıkartmadık. Ama bugün bitecek. Çünkü hepsinin karşılığında sen o ihaleden çekileceksin. Dalga mı geçiyorsun benimle? Hepinizin büyüğü olarak ben raconu kestim Yusuf. İhale ezelindir. Son sözü. Var mı itirazı olan? Kimsiniz ulan siz? Ha? Hepinizi harcarım. Raci olmuş. Kabul etmiyorum lan. Hepinizi yerle bir ederim. Duydunuz mu? Kimsiniz ulan siz ha? Benim elimden işimi alıyorsunuz. Duydun mu ihtiyar? Sana söylüyorum. Gülme diyorum sana. Gülme. Bittiniz ulan siz. Bittiniz. Bittiniz. <laughs> Senin çocuk kim Ramiz? İyi yetiştirmişsin. Ama adını söylemedin. Adını kendisi söylesin Hüseyin. Ben bugün çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Bugün böylesi çok iyi. <laughs> o zaman bir tanıyalım delikanlı ya.